Merhabalar. Pakmaya mutfağına hoş geldiniz. Pakmaya çikolata sos kullanarak harika bir krema keşfettim. Süt kreması kullanacağız, pakmaya çikolata sos kullanacağız ve pakmaya kuvertür çikolata kullanacağız ve nefis bir krema elde edeceğiz. Hemen hazırlıklara başlayalım. Bunun için 2 paket pakmaya çikolatalı sos kullanacağım. Üzerinde yazan ölçünün tam yarısını kullanacağım. Çünkü koyu kıvamlı bir çikolata sosu olmasını istiyorum. Hatta ocaktan aldıktan sonra da 100 gram kuvertür çikolata ekleyeceğim ki tam kıvamında bir sos elde edeyim. Bunun için sütümü koyuyorum. Çikolatalı sosumu ekleyeceğim. Bir paket daha açıyorum. Dediğim gibi 2 paket çikolatalı sosu süt ölçüsünü yarı yarıya azaltarak koyu kıvamlı bir sos pişireceğim. Pakmaya çikolata sosu hazırlamak çok kolay. Sadece tek yapmamız gereken kaynayana kadar sürekli karıştırmak. Kaynadıktan sonra da şöyle birazcık daha karıştırıp ocaktan almak. Ocağı kapatıyoruz ve tencerenin sosun kendi sıcaklığıyla çikolataların erimesini sağlayacağız. Bunun için aslında çikolata sosumuz çok lezzetli zaten ama biz onun lezzetine biraz daha lezzet katmak istiyoruz. Pakmaya kuvertür çikolata kullanıyoruz 100 gram kadar. Bunu eklediğimizde lezzeti ikiye katlamış olacağız. Koyuyoruz ve zaten çikolatamız kolayca sosumuzun içinde eriyecek. Bizim yaklaşık bunu bir saate yakın bekletmemiz lazım. 400 mililitre süt kremamız var. Bunu 3 çorba kaşığı pakmaya pudra şekeri ekleyerek mikserle birkaç dakika çırpıp köpürteceğiz. Daha sonra köpürttüğümüz kremaya hazırladığımız ve iyice soğuttuğumuz çikolata sosunu ekleyerek karıştıracağız. Şöyle birazcık tepeleme. Çok da fazla tatlı bir sos olsun istemiyoruz. Çünkü zaten çikolata sosumuz yeterince tat verecek kremamıza. Şimdi çırpmaya başlıyoruz. Kremamız hazır. Çok fazla çırpmıyoruz. Tam kararında bırakıyoruz. Çünkü çok fazla çırparsak da kremamızın kesilme riski var. O yüzden şu şekilde güzel bir krema kıvamına gelmesi bizim için yeterli. Şimdi iyice soğumuş olan, kıvam almış olan, hatta mümkünse bir gün önceden hazırlanmış olan çikolata sosumuza hazırladığımız kremayı güzelce yediriyoruz. Tek yapacağımız şey bu.
Oo, lezzete bak.